Arkadaşlar selam, tekrardan merhaba, yeni bir Backpack Battle videosuyla karşınızdayım. Bugün çok güzel bir build deneyeceğim ama bundan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Oyunun yayınlanmasına bakın dokuz gün kaldı. Benim de zaten Discord serverim var ama çoğu insan hani açıklamaya bakmadığı için burayı göremiyor. Bu Discord serverinin linkini göremiyor. Bunun duyurusunu yapayım arkadaşlar. Oyun dokuz gün sonra çıkacağı için daha fazla içeriğe, daha fazla eşyaya, daha fazla build'e sahip olacak. Eğer Discord serverime gelirseniz Backpack Battle kanalı altında bu build'leri tartışabiliriz. Yaptığımız build'leri birbirimize gösterebiliriz. Birbirimize fikir verebiliriz. Bu yüzden ilgilenen herkesi Discord'uma davet ediyorum. Discord linkim açıklamalarda var. Evet, şimdi build'e geçelim. Build'imiz ne olacak arkadaşlar? Dondurmayla oynamaya çalışacağım. Bakın şurada güzel bir dondurma var. Gördünüz mü? Bu dondurma gerçekten güçlü bir eşya. Hem de o kadar güçlü ki yani ben oynadığımda inanamadım, gereksiz güçlü. Ben bundan iki tane oluşturup birbirleriyle arasında sinerji yapmak istiyorum. Sürekli damage'lerini arttırmak istiyorum. Savunmamızı da Steel Gobert'te yapacağız. Yani gene alışveriş listemiz çok kabarık arkadaşlar. Zaten her şeyi ben adım adım gösterdiğim için, sizlere açıklayacağım için daha iyi anlayacaksınız. Her şeyi göreceksiniz. Neyse. Ranger sınıfıyla yapıyoruz tabii ki bu build'i. Hemen New Ranked Game diyelim, oyuna başlayalım. Bakalım neler geldi. Bir tane Goobert gelmesi açıkçası benim ne kadar şanslı bir insan olduğumu gösteriyor. Bu Goobert'e ihtiyacımız var ve erkenden geldi. Erken gelen Goobert her zaman bize oyun kazandırır. Şöyle koyalım. Bir tane daha e, buraya neydi bunun ismi? Kılıç koyalım. Goobert'in üç yıldızı açık. Rollayalım bakalım ne geldi. Bir tane kömür geldi. Kılıçlarımızdan birini meşale yapabiliriz şu an. Yani bu kömür yaygın bir eşya olduğu için bence buraya bir tane daha kömür gelir. Geldi. Şu whetstone da geldi. Bu ikisini diğer tur almak istiyorum. Devam bakalım. Bir tane kömürle bir tane daha meşale yapacağız. İki tane whetstone bulunca bir tane de Steel Goobert yapmak istiyorum. Şimdi burada rakibin kalkanı var. Açıkçası rakiplerin kalkanı beni çok sinir ediyor. Çünkü bak sıfır vurduk, gördünüz mü? Hasarımı emdi benim. Ve staminamı da bitirdi. Şu an savaşta hiçbir şey yokmuş gibi birbirimize bakıyoruz rakiple. O benim canımı indiremiyor. Ben ona vuramıyorum. Ne olacak yani, lanet hasarıyla mı bitecek bu oyun? Muzum olmadığı için staminam yetmiyor. Hızlandı su savaşı ya, ne olacaksa olsun. Evet, biz kaybediyoruz derken son anda gene Goobert'im çalıştı, orada can geldi ve bir canla kazandık. Güzel. İlk karşılaşmayı kazandık. Birazcık mutlu oldum. Ne yazık ki çok fazla mutlu olamadım. Şunu şuraya koyalım bakalım. Şuradan bir tane whetstone alalım. Whetstone bize lazım. Şöyle devam. Evet, bir tane daha geldi. Kılıç. Bir tane daha whetstone çıkar diye ben rollayacağım burayı. Çıkmadı. Ne yazık ki çıkmadı. Her tur geçtikçe whetstone çıkma şansı azalıyor. Bu yönden birazcık kötü. Ama tabii ki whetstone illaki gelir. Yani crossblade yaparken altı tane whetstone çıkarmaya çalışmıştık ve çıkmıştı açıkçası. Birazcık zorlansak da çıkmıştı. Burada iki tane mi whetstone bulamayacağız diyorum ve devam. Bu savaşı çok kolay bir şekilde kazandık. Rakip hiçbir şey almamış. Bomboş çantayla çıkmış karşımıza. Bir meşalemiz daha oldu. Şu an iki meşalem var. Bunu alıyorum ama çantama koymuyorum kesinlikle. Çünkü stamina sorunu yaşarız. Evet, şu an koyabilirim. Şöyle yapacağız. Bunu buraya koyacağız. Şu an bu tur İki tane kılıçla oynayacağım. Diğer tur bunu hallederiz. Şuradan bir böğürtlen almak istiyorum. Böğürtlen ilerisi için çok önemli. Şu yoncayı ben neden koymadım abi? Yoncayı koymayı unuttuk arkadaşlar. Evet, rakipte kürek var. Stamina yenileyecek. Meşale. Yani rakibin damage'i şu an benden çok çok iyi. Ben can yenileyeceğim ama bilmiyorum. Bu savaşı kazanamayabilirim. Çarpı birde izleyelim bakalım. Evet, rakip çok iyi geliyor. Gerçekten çok iyi geliyor ve bizi yenmeyi başardı. Güzel, güzel. Yenildik. Yenilmemiz de bazı noktalar değil. Şu an burada Steel Gobert'i oluşturabilirim. Şuraya bir tane böğürtlen koyalım. Şu yoncayı da koyalım şuraya. Ondan sonra şu iksiri alalım. Mana iksiri yapacağız. Çünkü bu meşaleleri dondurmaya çevirmek için mana iksiri gerekiyor. Şuradan bir yonca daha alalım. Buradan bir tane muz gelmiş. Şu muz indirimdeyken kilitlemek istiyorum. O muzu alacağım. Staminamız yetmiyor arkadaşlar. Stamina lazım. Hungry Blade'i var rakibimizin. Gene dikenli kalkanı var. Ben de mi kalkan alsam ya bir tane? Olmayacak arkadaşlar bu iş. Şöyle savaşı hızlandıralım. İlk savaşları en azından hızlı izleyelim ya. Değil mi? İlk savaşlar çok yavaş oluyor. Güzel gidiyor. Staminamız gene yetmedi ufaktan ufaktan ama kazanıyor gibiyiz. Güzel. Vurur musun bir tane daha? on altı vurduk. Kritik, harika. Şimdi Steel Gobert'imiz oluştu arkadaşlar. Çok mutluyuz. Neşemiz gayet yerinde. Şöyle yapacağız. Bakın meşalem burada. Diğer meşalem de burada. Tamam mı? Bu Steel Goobert şöyle çalışıyor. Yıldızındaki eşyalar beş kere çalıştığında yeşil karedeki eşyalara iki damage veriyor ve on altı zırh veriyor bize. Ben bir tane iksirimi şuraya koyacağım. Bir tane dondurma yapalım. Şuraya koyalım bir tane sarımsağı. Bir tane yoncayı da şuraya koyalım. Bir kalkan alalım. Bir şundan alalım. Bir tane şey gelse buraya çok güzel olurdu ya. Çanta. Çanta gelmedi. Bir rol daha atacağım. Evet. Şöyle bir çanta geldi. Bunu burada kullanmak zorundayız. Böyle yapalım. Kalkanımız burada olsun. Olur mu? Olur herhalde. Muzumuzu bir yere koyamıyoruz. İmdat. Bence muzumuzu koyalım. Bu şekilde olsun. Tamam mı? Daha fazla yer yok. Bu ikisini koyamıyorum ne yazık ki. Şu iksiri de alacağım. Eğer böğürtlen gelirse gene bir tane mana iksiri yapabiliriz. Rakip de aynı şekilde ilerliyor. Ama bende Steel Goobert var. Ben avantajlıyım. Şu an Steel Goobert'im her çalıştığında şu iki meşalem damage kazanacak. Şu an hani çok fazla damage kazanamazlar. İlerleyen seviyelerde bunları dondurma yaptığımız zaman işte o zaman çatır çatır damage kazanacağız. Zırh da veriyor bana. Kalkanım da damage engelliyor. Şu an ben savaşta üstün olmam lazım ama rakibin dikenli kalkanı var ya. Ayrıca rakip stamina sorunu yaşamıyor. Ben anlamadım. Kazandık. Yani kırk beş kırk üç vurmuş. Torçlarım açıkçası iyi vurmuş. Gerçekten iyi vurmuş. Şimdi şunu bir kilitle. Sakın bunu yakma. Yanlışlıkla yakarsan vallahi yanarız. Bir tane dondurmayı yaptık arkadaşlar. Şuradan bir iksir alalım. Buradan bir tane stamina çantası alalım. Bir tane sarımsağı şuraya koyalım. Bir tane iksirimiz burada. Bir tane yoncamız burada. Paramız ne çok bitti ya gene. Vallahi iki tane eşya aldım. Paramız gene bitmiş arkadaşlar. Anlamadım ben yani. Çok hızlı paramız bitiyor. Devam bakalım. Rakipte kürek var. Ve bir sürü iksiri var. Bize zehir verecek. Canla yenilecek. Zor bir rakip. Zaten zehir istifi çok fazla yapabilir. Çarpı birde izleyelim. altı zehir olmuş üzerimizde. Ben zehir temizleyecek miyim? Şu iksir sayesinde birazcık zehir temizleyeceğim ama dört tane temizleyeceğim ya. Fazla temizleyemeyeceğim.
Bir içer misin şunu? Evet, içtik. on dört oldu. Fazla olmadı. Kalkan alıyoruz. Evet, güzel kazandık. Vallahi Steel Gobert'i açıkçası bu aşamada yapmamız, erken yapmamız çok iyi oldu. Bakın dondurmamın damage'i yedi ona çıkmış ama manam olmadığı için yani çok fazla damage artmıyor. Daha fazla damage kazanması lazımdı. Ben bir de size söylemedim, hemen söyleyeyim. Bu dondurma şu şekilde çalışıyor. Her vurduğunda bir tane mana kullanıyor ve kendisinin ayrıyetten yıldızındaki silahın damage'ini bir arttırıyor. İki tane ben dondurma yaparsam birbirlerinin damage'ini çok hızlı arttıracaklar. Steel Goobert de zaten sürekli olarak bu silahlarımın damage'ini arttıracak. Yani bunlar birbirlerinin damage'ini iki iki arttırırken Steel Goobert'te iki destek verip çok yüksek damage'lere çıkacağız. Şimdi buradan ne alalım? altı beş. Açıkçası flüt alsam mı ya? Bakın şunu almam lazım herhalde, değil mi? Bir tane stamina çantası alalım. Şunu almak istiyorum. Bunu da almak istiyorum. Bunu da almak istiyorum. Bunu da almak istiyorum. Her şeyi almak istiyorum şu an. Bunu buraya koyalım. Tamam. Yani yonca sayesinde Steel Goobert'in bir tık yavaş çalışıyordu ama artık daha hızlı çalışacak. Şunu şuraya koyalım, bunlar birleşsin. Evet, bu tura bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Mana iksiri yapacağız. Diğer tur bir tane daha dondurmayı oluşturmuş olacağız. Bu rakibimiz ne yapmış? Kafamıza taş atacak. Yani Steel Goobert'in verdiği zırhları hızlı bir şekilde kıracak bu taşlar. İki tane küçük silahı var. Bir de kalkanı var. Bakalım bizim damage'imiz kaç? yedi on olmuş. Steel Goobert'im gene çalıştı. dokuz on iki. dokuz on oldu. Damage'lerim bayağı yükseliyor ama dediğim gibi hala yeterli seviyede değil arkadaşlar. Ama iyi vuruyoruz. on iki on beş, on dört on beş oldu. Süper. Gayet iyi. beş canımız var. Güzel gidiyoruz. Sınıf seçme aşamasına geldik. Ben buradan Lifebinder seçmek istiyorum. Lifebinder önemli. Şimdi on üç paramız var. üç bunu alsam, altı bunu alsam dokuz, üç bunu alsam on iki. Arkadaşlar alacağız ama böyle her şeyi. Yani bunları böyle takır takır alıyoruz ama düşünmeden. Yer yok ya. Nereye koyacağız bunları? Gerçekten bunları nasıl dizeceğiz? Bunu böyle koyalım. Bakın şu Lifebinder'ım şu an hiçbir şey açmıyor. İki tane yıldız açık. İki yıldız çok garip oldu. Çok saçma oldu. Şunu şuraya koyalım. üç yıldızını açtık. Yani daha fazla yapamam herhalde. Birazcık daha oynamak lazım. Şuraya bir tane Manorb koyalım. Manorb'u neden buraya koydum? Kalkanlar etkilensin diye. Kalkan her çalıştığında bize mana verme şansı yüksek ve şöyle kalkan hızlı çalışıyor. Çünkü düşman bize her vurduğunda bu kalkan çalışıyor ya. Çalıştığında da Manorb'um çalışsın diye düşünüyorum. Bakalım olacak mı? Bir paramız var. Daha fazla rol atmayalım. Diğer tur bir tane daha dondurmamız olacak. Bakalım bu turda neler yapacağız. Rakipte de dondurma var. kırk beş armorla başlıyor. Zehirleri fazla veremeyecek. Bu rakipten korkmadım açıkçası ya. Bu rakip biraz tırt bir rakip arkadaşlar. Evet, savaş başladı. beş manamız var. Dondurmamız güzel güzel çalışıyor. Damage'imiz on on üç olmuş. Bunun on bir on iki harika. Steel Goobert de damage veriyor. yirmi dört vurduk kritik. Birazcık daha hızlı izleyelim. Güzel. otuz sekiz vurduk.
Güzel. on sekiz, yirmi bir, yirmi, yirmi bir damage olmuş. Yani iki silahımın damage'i de birbirlerine çok yakın. Çok güçlü oluyorlar. Yani şöyle kolay oluşturulan bir silah için gerçekten çok yüksek damage'lere çok hızlı bir şekilde ulaşıyor. Açıkçası çok güçlü. Gereğinden fazla güçlü hatta. Şuradan bir tane daha fanny pack alalım. Hem de şu an iki tane dondurmam olduğu için daha fazla damage'im olacak. Şu an benim buradan böğürtlen çıkarmam lazım. Böğürtlen gelir mi? Şu çantayı alsam mı? Almayalım. Bir tane yonca geldi. Bir tane böğürtlen gelir mi? Bakın Alaaddin'in sihirli lambası geldi. Ben bu lambayı almak istiyorum ama şu an için çok erken arkadaşlar. Şu an bunu alırsam bu hiçbir şekilde çalışmaz. Yani bunu aldığım zaman çalıştırabileceğim bir zaman olmalı. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle, bu yedi kalkan, yedi yonca, yedi diken, yedi mana ve yirmi yedi can kullanarak benim silahıma yirmi yedi damage veriyor. Şu iki silahımı zaten ben yirmi beş damage'e falan çok rahat çıkarıyorum. Bununla beraber elli damage'leri çıkarmak istiyorum. Ama dediğim gibi bu gereksinim buff'larını almak çok zor. Bana tavşan lazım. Tavşan gelmediği sürece alamam. Şuradan bir tane daha yüzük alalım. Şu ikisinin damage'ini yükseltelim. Bir tane roll atmak istiyorum. Buradan bir mana orbu daha geldi. Bunu da alabilirim. Şunu alacağım. Şimdi burada arkadaşlar, sen buraya gelir misin? Veya seni şuraya koysak olmaz. Sen de buraya gel. Var mı bir tane daha koyabileceğim bir şey şuraya? Yok. Tamam, bu tura da böyle giriyoruz. Evet, sekizinci kupa için oynuyoruz. Rakip ne yapmış? Domuzları dizmiş buraya. Rakip banka build yapmış arkadaşlar. İki tane dikenli kalkanı var. Çok güzel hasar verecek. iki on beş damage'i var Hungry Blade'inin. on vampirliği var. Korkutucu bir rakip ama yani bu savaş uzun sürecek gibi. Çünkü hani damage'i az olabiliyor Hungry Blade'in. Minimum damage'i az olduğu için iki de vurabilir. on beş de vurabilir. Şu an çok vuruyor ama. Tamam, sözümü geri aldım. Birazcık kalkan falan alsak olur mu? Beni öldürmesi aslında azıcık daha dayansam çok hoş olacak. Yenildik. Evet, güçlü bir rakipmiş. Damage'imiz on altı on dokuza kadar çıkmış ama dayanamadık. Ne yazık ki. Rakip bizden her türlü güçlüydü. Bakın tavşan geldi. Bu tavşanı ben almak istiyorum ya. Tavşan önemli bir eşya. Tavşanı şuraya koyarsak tavşan bize sürekli buff veriyor ya. Çok güçleneceğiz. Olabildiğince güçleneceğiz. Bu burada olmamalı. Şunu şuraya koyarsak sen de buraya gel. Tamam. Oldu mu? Oldu herhalde. Bunu gene alamadık. Ulan Manorbu kaldı burada. Devam bakalım. sekizinci kupa için gene giriyoruz. Demin kazanamadık. Bu sefer kazanmayı istiyoruz. Rakipte de dondurma var. Bu iki silahını çok güçlendirecek. Zehir verecek. Goobert de zehir verecek. Vampirliği var. Gene korkutucu bir rakip. Tavşanımız çalıştı. Güzel güzel buff verdi bize. Steel Goobert'imin birazcık daha hızlı çalışması lazım arkadaşlar. Bu yoncanın burada işi ne? Ben yanlış yapmışım. Aa, çok vuruyorum lan. Kendi çantama bakarken o kadar fazla vurmuşum ki. Dur bakalım damage'leri ne kadar olmuş. yirmi bir yirmi dört olmuş bunun damage'i. Yani zaten ikisinin damage'i aynı oluyor. Beraber yükseliyorlar. on saniyede bitirmişiz savaşı. yüz yetmiş üç yüz on altı vurmuşuz. Biri birinden daha fazla vurmuş. Yani biri daha şanslıymış herhalde kritik vurduğu için. Soldaki daha şanslıymış arkadaşlar.
Tamam, güzel güzel. Memnun olmaya başladım ben açıkçası. Şuradan bir tane taç alsam işime çok yarar biliyor musunuz? Çünkü savunmamız çok güçlü bir build değil bu. Sadece zırh kazanıyoruz. Taç alırsam en azından iki saniyeliğine kendimi dokunulmaz yaparım. Ama bilemedim ya. Ben şu manorb'u bir alayım. Bu manorb'u nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız? Manorb'u buraya koyacağız herhalde. Sonra şu çantayı alıp şuraya koyalım. Bir tane yoncayı şuraya çekelim. Bunu daha güzel dizemiyor muyuz ya? Şu Lifebinder'ı pek beğenmedim arkadaşlar. Bu Lifebinder... Heh, böyle olsun. Şu an en azından beş yıldız açık oldu. Devam bakayım. Bir Fanny Pack geldi. Bu Fanny Pack'i alacağım. Bir savaşa daha giriyoruz. dokuzuncu kupa için oynuyoruz. Rakipte Bloodthorn var. Gayet güçlü bir silah. Bakın buradan kurabiyeye dalmış. Bu kurabiye de gerçekten rakibi felaket derecede güçlendirecek. Ama neler oluyor göreceğiz, izleyeceğiz. Rakibin damage'i on beş on dokuz olmuş bile. Benim damage'im on altı on yedi. Bakın onun tek silahının damage'i on sekiz yirmi iki. Benim iki silahımın damage'i on dört on yedi. Gördünüz mü? Şu an savaş eşit gidebilir. Şu kurabiye onu ön plana çıkarabilir ve zehiri var. Bunları düşünmek lazım. Benim canım benim canım daha az bu sebeple. Şu an yirmi beş yirmi dokuz damage'i var. Kritik vurarsa bittik ama kritik vurma olasılığı yok bunun. Çünkü Reaper oynuyor. Hmm. Savaşı buradan çevirmemiz zor arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir vuruş yapar mısın? Bir kritik daha. otuz altı canı kaldı ya. Ah be. Vallahi yakındı arkadaşlar. Gerçekten yakındı ama kazanamadık. Şimdi şöyle yaparsak şu tavşanı birazcık daha hızlı çalıştıralım. Kalkanı koyalım şuraya. Hatta şöyle olursa şuraya bir tane daha koyabilirim. Bir. Aa, sarımsak koyamadık. Sarımsak böyle olması lazım. Şöyle yapsak nasıl olur? Şu manorbunu da şuraya koyayım. Daha iyi oldu. Gerçekten daha iyi oldu. Şu daha hızlı çalışıyor. Fanny Pack'in içine koydum. altı tane yıldızımız açık artık. Bir tane flüt alsam mı arkadaşlar? Flüt bize stamina veriyor, yonca veriyor ve kalkan veriyor. Açıkçası şöyle bir flüt koymak da eğlenceli olabilir ya. Şuradan koysak bir, iki, üç, dört, beş yıldız açık. Buradan koysak gene beş yıldız açık. Ben bu flüt almak istiyorum. Böyle yapacağım. Bir rol atacağım bakalım. Ebabil kuşu geldi. Bu ebabil kuşunu istiyorum. Ebabil kuşu çok önemli. Gerçekten çok önemli. Evet, rakipte de Gobert var. Fortune Grace almış. Manatrist'i var. Meşalesi var. Çok fazla silahı var. Bakalım neler oluyor. Bir sürü buff'um var benim. Şu an lambam olmadığı için damage'imi çok fazla yükseltemiyorum ama gene de damage'im hızlı yükseliyor açıkçası. Tavşan da bize buff veriyor güzel güzel. Birazdan kuş alacağım zaman bu tavşan daha hızlı çalışacak. Güzel vuruyoruz. Kaç oldu damage'imiz? on sekiz yirmi bir, yirmi yirmi üç. Evet, savaşı kazandık. Rakip çok fazla vuramadım. Staminası bitmiş zaten. on üç saniyede bitmiş. yüz altmış sekiz yüz otuz bir. Ya bu soldaki mi? Yok, bu sefer sağdaki çok vurmuş arkadaşlar. Tabii ben burada bir hata yapmışım. Ben bu yüzüğü böyle koyarsam bu etkilenmez. Neden böyle bir şey yaptın ki? Lan dur, aman aman. Çanta. Çantayı oynatmayayım. Tamam, bu şekilde olsun. Şunu da şuraya koyalım. Evet, flütümüz daha hızlı çalışsın. Buradan bir tane kuş alalım. Kuşu böyle koyalım. Bakın. Şu an bu tavşanım hem buradaki Gobert petinden hem de bu kuş petinden Daha hızlı çalışıyor. Bu kuşum da zaten bunu adım adım hızlandıracak. Ayrıca kuş da meşaleleri hızlandıracak. Şu an burası güçlü oldu. Burada güzel bir sinerji var. Bu kalkanı satabilirim. Bir tane böğürtlen alalım. Şuraya koyalım. Güzel. Devam bakalım. Buradan lamba geldi. Artık lamba almak istiyorum açıkçası. Çünkü tavşanım geldiği için bir sürü buff alıyorum. Yani lambam artı yirmi yedi damage verebilecek duruma geldi bence. Şuradan bir de şu çantayı kilitleyelim. Şuraya koyacağım çünkü lambaya koyacağız ya. Devam bakalım bu savaşta neler olacak. Rakipte Ripsaw Blade var. O da lamba almış. Bunun lambası Ripsaw Blade'i çalıştırır mı ya bilmiyoruz ki. Meşalesi var ama bakın meşale hem ejderhayı hem Ripsaw Blade'i güçlendirecek. Şu an benden iyi gidiyor rakibim. Evet, benim dikenimi siliyor ve kalbimi siliyor ne yazık ki. Ama ben daha iyi vuruyorum. on sekiz yirmi bir damage'im var. kırk dört kritik vuruyorum arkadaşlar. Çok iyi. elli iki vurduk. Bir tane ben vurabilir miyim önceden? Bak o adam da vuracak gibi şu an bana kritik. Bir vurur musun? Heh. Aman diyeyim, şöyle zor duruma sokma beni. yirmi sekiz otuz bir. iki dondurmamın da yirmi sekiz otuz bir damage'i var. Gayet iyi oldu. Bu tavşanım üç saniyede bir çalışıyor. Bu iki saniyede bir çalışıyor. Güzel güzel. Ben bu build'i beğendim. Bu build'im şu an tatmin edici. Şu an her şey yolunda. Hayatta kalma moduna girelim. dört canımız var. beş karşılaşmada kazanmamız gerekiyor. Şöyle lambayı koyalım buraya. Lambamız eğer çalışırsa şu meşaleye yirmi yedi damage verecek. Umarım verebilir. Ve paramız bitti arkadaşlar. Vallahi paramız gene çat diye bitti. on bir parayı bunu aldık. Daha bir şey yapamıyoruz. Taç almak isteyebilirdim ama hala almıyorum. Yani taç almamak sanırım bir hata. Çünkü çok güçlü düşmanlar gelirse hayatta kalmam çok zorlaşacak. Rakipte Ripsaw Blade var. Benim dikenimi silecek. Bu lamba hayatta çalışmaz bu oyun. Şu an çok fazla buff aldı o. Ben de alıyor muyum? Alıyor gibiyim ama rakip siliyor. Benim dikenimi siliyor. Diken buff değil aslında ya çok fazla. Sadece lambamı çalıştırmayacak. Evet, elli iki vurduk. O da çok vuruyor. Ben de çok vuruyorum. Ben daha hızlıyım ama. Benim gerçekten meşalelerim her bir saniyede bir vurduğu için bayağı hızlı oldu. Saniyede yirmi dört damage verebiliyorum ve damage'im zaten yirmi altı yirmi dokuza kadar çıkmış arkadaşlar. Gayet iyi. Bu on dört on altı vuruyor. sekiz on bir, on on üç. Bu hançerler aslında güçlü ama bunlar yavaş çalışıyor ya. Bunlar çok güçlü eşyalar değil aslında. Güçlü ama güçlü değil. Bakın aynı anda iki şeyi söyleyebiliyorum. Rollayalım bakalım. Buradan bir şey gelmedi. Evet. Buradan bir tane daha güzel bir tavşan geldi. Mesela ben kuş alsam şöyle koysam tam şuraya. Hem bunu hızlandırıyor hem bunu hızlandırıyor. Uf, o kadar güzel ki var ya şurada. Arkadaşlar bunu almam lazım. Aldım. Şöyle yapacağız. Bunu aşağıya çekeceğiz. Muzumuz burada duracak. Şunu şuraya koyacağız. Kuşu buraya koyacağız. Sen de buraya geleceksin. Sarımsağı ne yapacağız? Sarımsağı hiçbir yere koyamayacağız. Evet. Şöyle mi ayarlamak gerekiyor oraya? Aynen bu şekilde oldu. Sarımsak nerede lan? Heh, tamam. Sarımsağı da buraya koy. Bunu da buraya koy. Şu tavşanı diğer tur alacağım. Tam şuraya koyacağım. Buraya koyduğum zaman gene iki tane kuştan etkilenecek. Bir tane petten etkilenecek. Yani yıldızları açılacak. Daha fazla buff verecek bize. Şu lambamızın çalışma ihtimali daha fazla olacak. Bakın lambayı aslında daha erkenden çalıştırıp bunun damage'lerini göstermek isterdim ama zor arkadaşlar. Gerçekten. Yani bu build'de bunu yapmak zor. Şöyle devam bakalım. Bir tane daha lamba geldi. İkisini alabilecek miyim lan? yirmi üç para. İkisini alamam ki. Bu lambayı kilitleme. Şu tavşanı alsak yeter. Devam bakalım. dört paramız var. dört karşılaşma kaldı. Gene rakipte Ripsaw Blade var.
Peki, peki. Can aldı mı? Almadı. Şu Leaf sayesinde güçlü olabilirdi ama benim dikenimi silecek gene. Bakalım neler oluyor. Savaş uzun sürebilir. Onun damage'inin çok yükseleceğine inanmıyorum ben açıkçası. otuz vurdu. Yani iyi vuruyor açıkçası. Açık söylemek gerekirse. yirmi yirmi üç oldu benim dondurmalarımın damage'i. Şu an kritik vurmadan yirmi altı damage'e kadar yükseldik. yirmi dört yirmi yedi. Kritik vurmaya başladık. Artık daha güzel kritik vuralım. Su savaşta öne geçelim. Bak altmış altı vurduk. Bir tane daha vur o vurmadan. Heh. Kritik vurmadılar bak. Gerçekten kritiğim tutmadı. yüzde otuz altı kritik çok az. otuz dört otuz yediye kadar yükseldik ama kritik vurmazsanız beni korkutursunuz. Bakın ben bunu size açık bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Şu tavşanı şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu nereye koyacağız? Bunu buraya koyarsak dört yıldız açık. Şöyle yaparsak olmadı. Şimdi yani bunun başka yıldızını açamıyorum ben. Yoncalar, yoncalar şöyle olsun. Sarımsağı göndereyim mi ya? Bu daha hızlanacak. Şöyle şöyle. İyi olduk ya. Bence iyi olduk ama. Dur bakalım. Muz alamıyorum zaten. Devam. Yok yok, kalkana gerek yok. Bir tane fenipek geldi. Ben bunu bir yere koyabilir miyim? Şöyle koyarsam kuşum daha hızlanır. Şöyle yapsak bir iki üç. Böyle yapsak dört. Şuraya koysak, şuraya koysak bir iki olmuyor ya. Bunu daha güzel bir yere koyamıyorum arkadaşlar. Bunun yeri burası. Aman tamam, dört tane şey olsun. Bu şekilde yapacak bir şey yok. Sarımsağı da koy buraya gitsin. Devam bakalım. dört canımız var. üç karşılaşmadan hayatta kalmak durumundayız. Bloodthorn geldi. Evet, Bloodthorn güçlü bir silah biliyorsunuz ki. Şu an gerçekten çok güçlü. Bakalım Bloodthorn karşısında neler yapacağız. Şöyle bir avantajımız var. Bloodthorn'un damage'i de evet çok yükseliyor ama bu tek başına. Benim iki tane dondurmam var arkadaşlar. Bakalım Bloodthorn benim dondurmaları eritebilecek mi? sıfır vurduk. Elime sağlık. on iki vurduk. Şu an az vuruyoruz. Kritik vurma şansım yüzde kırk dokuz. Yonca mı aldık lan? Şu meşaleler yonca verse, pardon lambalar ve tavşanlar yonca verse aslında bana çok iyi olacak. Rakibin damage'i çok yükseldi. yirmi yirmi dört oldu. Kalkanları var, benim staminamı bitiriyor. Ben onların kalkanını düşüremedim bile daha şu an. Çok fazla manası var. altmış sekiz falan vurduk. Güzel şeyler yapıyorum şu an. Bakın onun staminası da bitsin. Şu an bana kaç vuracak? kırk iki kırk sekiz vuracak. Canım yetmiş altı. Kritik vurmazsa ben de ona arda arda iki tane kritik vurursam kritik şansım yüzde seksen sekiz, otuz beş, otuz sekiz, yani yaklaşık olarak yetmiş yetmiş yüz kırk vuracağım arkadaşlar. Savaşı kazanabilirim. Evet, vurma bana kritik ve kazandım, işte bu. Gördünüz mü? Hesap böyle yapılır bak. on beş saniyede bir tane dondurmam dört yüz sekiz, diğer dondurmam yüz seksen bir vurmuş. Abi sen neden tembelsin? Hangisi bu? Sağdaki. Sağdaki çok tembel ama neden? Ha, bu çalışmamış ki. Dedim acaba biri çalıştı mı? Yani herhalde bunun şansı tutmadı arkadaşlar. yüz seksen bir çok az hasar çünkü. Ama soldaki bayağı iyi güzel kritik vurmuş. Bu biraz tembelleşmiş açıkçası. Yatmış. Ben bu maç yatacağım demiş. Hadi bakalım, bir birliği vardır. İki karşılaşma kaldı. Şundan bir tane daha alalım. Kritik şansı yükselsin. Devam.
Buradan bir tavşan daha alınır mı ya? Nereye koyacağız ki? Koyacak yer yok. Şuraya koysak arkadaşlar, tam şuraya. Şu muzu göndersek. Oğlum muzu gönderirsek stamina sorunu yaşarız. Şu an zaten hem muz hem flüt stamina veriyor. Yani ben bunu alsam intihar yani şu an. Gerçekten intihar. Olmaz. Olur mu sizce? Düşünmek istiyorum ya. Flüt yani şu an benim için çok değerli. Flütü veremem. Hayır hayır. Flütü veremem. Buradan bir tane daha şey alalım. Fanny pack alalım. Şimdi bu fanny pack'i alıyorum ama şu tavşanı hızlandırabilir miyim ben? Böyle baktığım zaman mesela şöyle yapsak bu tavşanım hızlanır. Evet, bu tavşanım da iki fanny pack'ten, bu tavşanım da iki fanny pack'ten etkileniyor. Güzel oldu. Devam bakayım. Buradan bir lamba daha geldi. Son karşılaşmada bir lamba daha kullanır mıyım diye düşünüyorum. Bakalım, deneyeceğim. İki lambam olsun. Yani şu ana kadar lambaları çalıştıramadık açıkçası. Birazcık boş para oldu. Bu on bir paramız boşa gitti. Rakip zehir pişirecek bizi. İksirleri var. Kalkan alacak. Can çalacak Gobert'le birlikte. Ya bu Blood Goobert yapıyorsanız bence Ranger oynamanızı öneririm. Ranger da çok güçlü arkadaşlar. Bu build'i zaten göstermek istiyorum sizlere. Muhtemelen sıradaki videoda bunu yaparım. Reaper'da oynamak bunun gücünü göstermiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. kırk dört kırk vurduk. İyi gidiyoruz. Damage'im şu an kaç? yirmi üç yirmi altı, yirmi üç yirmi altı. dört üç. Yani manamız yetmiyor. Bunlar birikmiyor ya. Gerçekten lamba çalışmıyor arkadaşlar. Çok hayal kırıklığına uğradım. Bu lambaları çalıştırıp damage'imi bunların altmışa yetmişe kadar yükseltmek istiyordum ya açıkçası. Yani, yani kritikle yüz yetmiş, yüz elli, yüz kırk falan vursam o kadar güzel olacaktı ki yapamadık. Yani lambalar çalışmıyor. Gerçekten çalışmıyor. Bir tane daha lamba almayacağım o yüzden. Yeterince hayal kırıklığına uğradım. Sizi de gaza getirip hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum size. Gerçekten böyle deyip de deneyelim ya. Vallahi olur belki. Şu an iki tane lamba daha fazla bize şey verecek ya. Bakın bu lambaların özelliği de şu bir yandan, bilmiyorsanız. Her iki saniyede bir yonca diken mana kazandırıyor. Şimdi bir lamba belki yetişemedi ama iki lamba kazandırabilir. Ayrıca bunlar da veriyor buff. Yani son karşılaşma, bari bu karşılaşmada o buff'ları alayım diyorum. Şuradan bir de havuç mu alsak? Belki empower verir diyorum. O yüzden bir de havuç alalım. Evet, savaşa bu şekilde gireceğim. Kendime güveniyorum. Rakipte de dondurma var ve lightsaber var. Lightsaber çok güçlü bir eşya arkadaşlar. Şu an çok iyi vurarak başladı bana. Ya şimdi işin kötü tarafı, bu karşılaşmaya yenilirsem şu lambaları gösteremeden çok vuruyor bana ya. Yavaş vur. Yavaş vur lan. Yenildik. Yenildik. Hiç rakip şans tanımadı. on altı yirmi, on bir on dört. Yani güzel vurdu arkadaşlar. Lightsaber gerçekten gücünü gösterdi. Hiçbir şey yapamadık. yirmi üç yirmi altı, yirmi üç yirmi altı olmuş. Bakın şu noktada hani yedi manam, beş yoncam, dört dikenim var. Steel Gobert'ten de zaten zırh geliyor. Ya açıkçası zaten bakın benim bütün build'im bu lambaları dayanıyordu bakın. Ben bu Steel Gobert'i neden aldım? Bana sürekli zırh versin diye. Zırh verdiği zaman bu lambalarım zırh kullanarak damage verecekti. Tamam mı? Bu tavşanları aldım. Neden? Çünkü buff alalım.
Buradaki bufflar biriksin, lambalar damage versin diye. Neden buradaki dondurmayı ben tercih ettim diyorsunuz? Çünkü bunlar zaten damage'ini kendi arttırıyor. Kendi otomatikman otuz beşe kırka kadar yükseltiyor damage'ini. Bu lambalarda destek verse altmış damage'im olacak. Build'im tamamen bu lambanın üzerine. Lamba bizi çok güçlendireceğine inandığım için. Ama lambayı çalıştıramadık ya. Talihsizlik oldu arkadaşlar. Gerçekten talihsizlik. Bir yerde hata yapmışımdır. Buradaki rakip de benden çok güçlüydü. Ben daha yüz elli yüz otuz beş vurmuşum. Adam Lightsaber'la üç yüz vurmuş bana. Dondurması da yüz yirmi üç vurmuş. Bitirdi benim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Her rakipten güçlü olamayız. Bazı rakipler de tabii ki çok güzel oynuyor bu oyunu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu build hoşunuza gitmiştir. Ben açıkçası eğlendim ama birazcık hayal kırıklığına <laughs> uğradım. Gerçekten ne yalan söyleyeyim, uğradım. Yani denemelerimde lambaları çalıştırıyordum ama bu sefer çalıştıramadım. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk da böyle olsun ama gene de hayatta kalma modunu tamamladık tabii ki. Şöyle ödüllerimizi alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videonun başında hatırlattığım gibi Discord'uma bekliyorum arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.